Merhabalar. Üstteki şeyi gördüğünüz gibi şikayet edilen şahıs Lucarios. Başlayalım birazdan. Şurada permalayacağım dediği kısmı göstereceğim size.
Legendary, legendary, legendary nerede?
Efendim.
Yapma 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 oğlum yapma.
Sesim fazla çıkabilir, kusura bakmayın. Şimdi şeyi başlatacağım. Buradan da siz değil misiniz? Kusura bakmayın.
Bak, bak işlem yapıyorum ben bunu.
Bakın burada başlayacak. Ha, şimdi görelim. Efendim.
Legendary sen PM yiyeceksin galiba.
Neden? Ne? Bak perma yiyeceksin galiba. Neden? Neden?
5 tane banlanma geçmişim var Allah'ın.
5 tane banlanma geçmiş. Bu bir sene içinde yapılmış bir 5 tane banlanma geçmişim var. Perma yiyeceksin diyor ki 10 banda durup adamlar normal saat süreyle ban yedikleri görülüyor. Bu adam zaten olmamış bir olayı olmuş gibi gösterip bizi banlamaya çalışıyor. Olayı da size şöyle anlatayım. Hatta şuradan not defterini de çıkaralım. Şimdi not defteri diyorum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Paint açalım. Şimdi bu Lucarios. Tamam mı? Bu adamla konuşurken izleyicideyiz, tamam mı? Adamları izliyoruz. Ben burada dedim ki sesimi açıp dedim. Böyle böyle dedim. Gülerek anlattım. Yaptığımız bir olayı. Çünkü orada komik bir şey yaptı. Tecavüz diyorum pardon. Götüne dildo sokma roleplay yaptı şey. Dümbük. Tabi bunu nerede yaptığımızı, ne zaman yaptığımızı ve hangi gün ve hangi roleplay'de yaptığımızı söylemedik. Bu eleman direkt atladı. Olayları anlatırken ben dedim ki ben bunu yaptım demedim. Yani dümbük böyle böyle yaptı dedim. Gülerek anlattım öyle. Çünkü zaten görüp Omega 1 zaten ona göre gelip bize işlem uyguladı. Üstüne bize kimse uyarmadı. Kimse de hiçbir şey yapmamıştı. Sıkıntı yok dedik. Bu şekilde olmuştu. Ben bunları anlattığım takdirde şimdi zaten videolu kaydını göstereceğim. Sadece şimdiden anlatıyorum ki videoyu sonuna koyacağım. Bu adam direkt gördü bizi eğitime çekti. Dedi ki siz banlanacaksınız. Dedik biz ne alaka? Hatta Mido hatası yaptınız dedi. Dedik böyle böyle biz Mido hatası falan yapmadık. Böyle bir şey yok dedik. Gerekli Mido'lara uyuyorum çünkü ben biliyorum. Arkadaş da biliyor. Bunun kanadı var mı dedik. Kaydımıza gerek yok. Bizim kanada gerek yok. Bize zaten inanıyorlar. Ben dedim ki bir yetkili kayıtsız veya kanıtsız bir şey hakkında ya da şikayetsiz bir işlem uygulamaz. Uygulayabilir. Evet ama kanıtı olduğu zaman kendisi gördüğü bir şey, kendisi şikayet edilmemiş bir şey, kendisi gördüğü zaman kayıt ve kanıtla bunu halledebilir ki bunu halledebiliyorsa, halledemiyorsa o zaman birisi mesela A kişisi benim Allah'ıma kitabıma küfür etti diyelim. A kişisi. Biz de B kişisiyiz. Bunu otomatik almıyoruz, tamam mı?
Küfür etti diyelim. Hadi onu geçiştirdik. Tamam mı? Ona hiçbir şey yapmadınız. B kişisi geldi, küfür etmedi. Bunları hiç hakaret makaret etmedi. Ama yetkili gelip dedi ki B kişisi benim Allah'ıma kitabıma küfür etti. B kişisi böyle yaptı, B kişisi şöyle yaptı. Adam kendini açıklamaya çalışıyor. Atıyorum adam kayıt alamamış olabilir. Bilgisayarı kötü olabilir yani. Bu gibi durumlar da var çünkü. Biliyorsunuz Türkiye ekonomisindeyiz çünkü. Türkiye'de yaşıyoruz. Adam böyle böyle açıklayamayabilir kendini. O zaman otomatik yetkili haklı olamaz dostlar. Çünkü bir şikayet yok, bir kanıt yok, bir kayıt yok. Otomatik bir olayda yani bu adam haklı çıkamaz. Çünkü bu adam gelip senin hakkında atıyorum ileri geri konuşmamış, küfür etmemiş. Bu adama gelip sen gıcık oldun diye gidip bu adam Allah'ıma kitabımı küfür etti, ben bunu banlıyorum deyip susturup banlayabilirsin. Bunu yaparsan adam kaydı olmayabilir, kanıtı olmayabilir, hiçbir şey yapamaz. Dili damağı tutulur. Yani en sevdiği sunucusuna bir daha giremez, oynayamaz. Bu gibi olaylar da var. Biz işte olayda tam buna benzer. Biz anlattık olayı işte. Bu adam sonra gelip bizi banlayacağını söyledi. Hatta kendi ağzıyla da az önce söyledi. Perma atacağını söyledi. Ben de dedim, nasıl olur lan dedim. Yani bu olamaz dedim ya. Kaç kere ban yiyip kaç kere normal süreyle ban yiyen adamlar var. Şimdi tabiri caizse özür dilerim ama Fox Roleplay'de mesela ben 6-7 kere ban yemişimdir ama aynı sürede ban yiyorum hala. Hatta bir kere perma yemişimdir. 3 aylık. O da permayı şöyle söyleyeyim yani o da bir perma değil yani. O da bir hak ettiğim çok büyük bir ağır cezadır ki orada cezalar o şekilde oluyor. Şimdi ticket başlattığım için bu reklama girmiyor. Ben sadece anlatıyorum normal bir şekilde. Böyle böyle oluyor. Şimdi Dümbük'te bana atılacağını söyledi. Ben saat fark etmeksizin ben orada sicilime bile işlemesin diye elimden geleni yapacağım burada. Ardına koyacağım. Ben Lucarios'tan şikayetçiyim abi. Rank down'u bu adam yiyene kadar ben elimden geleni yapacağım. Videodayım. Anlatıyorum şimdi. Devam edelim. Olayı anlattığım kısma geçelim sizin için. Şöyle şuralarda. Hah.
Adamın götüne dille dille sokup öldü.
Ya.
Bak burada anlatıyorum.
Kanka biz dille dille
Yaptı dedim. Tamam mı?
adamları topladı, tamam mı? Biz 49 deney yapacaktık. Asistan geldi.
Ben anlatıyorum.
Asistanı devlet ben bir şey yapacağım zaten dedi. Şu adamı alalım dedi. Ben de tamam dedim. Hani üstte bir tane oda var ya. Orayın kapısını kilitledik zaten ses geçirmiyor. Tamam mı? Kapıyı da kilitledik. Adam <laughs> orada çırılçıplak etti. Sus kimse söyleme dedi bana. Ben de tamam dedim. Adamı çırılçıplak etti. Götüne dildo soktu. <laughs>
Bak bu benim anlattığım bir olay. Bu adam inanıp otomatik o adama da bana atarsa bu bir şey olamaz, anladın mı? Bir de bu kuleyi çekmesi yasak diye biliyorum ben yani, önemli bir olay olmadığı sürece. Atıyorum benim de bir şikayetim oldu demiyorum. Ben sadece bir olayı anlatıyorum. Sen otomatik bu olaya inanıp oha hemen banlamalıyım lan diyemezsin ya. O adam bile kendi yırtıldı ben. Yani böyle bir şey yapmış olabilirim ama senin kanının veya kaydın olması gerekiyor dedi. Ki ben böyle bir şey yaptığımı kabul etmiyorum dedi. Etmezse sıçtın kanka. Kanadın olmadığı sürece istersen çırpın ya, istersen yırtıl. Gene bir şey olmaz. Lucarios'cum. Bunları lütfen anla. Kayıtla gez, o zaman canımı ye. Anladın mı? Bu olaylar oldu.
O yüzden.
Evet. Bak biz yaptık demiyoruz.
Cümbük geldi. Bak biz yaptık demiyoruz bak.
Kanka yok, ben duydum şimdi cezanızı düşeceğim.
Ben diyorum. Bak.
Tamam abi.
Bak cezanızı düşeceğim dedi. Düşeceğim dedi yani. Atacağım dedi. Ceza atacağım dedi. Biz de anlatmaya çalışıyoruz. Biz yaptık demiyoruz bak. Bunu nerede yaptığımızı, ne zaman yaptığımızı, kanıtın var mı, kaydın var mı, bunları sorguluyoruz sürekli. En son zaten bir tane süper moderatör geliyor. Bunu açıklıyor.
Onu diyorum.
Buna gerek yok diyor. Kavgaya gerek yok diyor. UHMZ.
Bak ben de onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşım. Ben diyorum ki bu
Hatta bir yerde bizi susturuyor. Biz kendimizi açıklayamıyoruz. Aha. Şurada. Kapayın çenenizi yapıyor. Şurada.
hayır.
Yok, bir geliyor.
Hayır kanka, kendimi savunuyorum. Neden bu atıyorsun?
Bekle kanka bir.
Asiktir. Devam ediyoruz arkadaşlar.
<laughs> Şikayet başlatırım ya. Sen de izlemedin. Onun ben de farkındayım. Şimdi burada benim ağzımı açtırtmayın. Benim kaydım sonuna kadar mevcut. Ben gerekli yerleri kırpıp atabilirim de.
Bak ben bunu söylüyorum. Bu adam da diyor ki.
De perma diyor.
Öyle bir şey yok.
Bak.
Öyle bir şey yok kanka. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Kim?
Nokta oynadı bir saat.
Hah. Burada vardı. Bir de bir kaydımız daha var. Onu da inceleyelim hemen.
<laughs>
Bu değil. Çok özür dilerim. Bu.
Tamam. Demiyorum.
Ya
Bakın burada.
yok ha yani kayıt falan yazmıyor. Arka plana gel, arka plana gel.
Gerizekalı yerine koyuyor dedi.
Arka plana gel, arka plana gel. Tamam gel.
Sesi kapatma.
Ben kayıtları almaya çalışıyorum. Burada gerizekalı yerine koyuyor falan diye hakaret etti. En sonunda da şurada vardı.
Bak, şahitsiz, hiçbir şey olmayan bir şeyde sadece bir şey söyledim diye adam hemen beni eğitime çekip sizi banlayacağım diyor.
Değiştiremiyorum. Tamam. Kerem'im bir dakika. Bir dakika. Eğer şey olmuş olsaydı sen şu an hala konuşuyor olmazdın. Bak ben de aynı buraya bir tane çocuk çektim. ADK attı izleyicideyken direkt banladım. Şu an konuşamıyor. Yok adam. Ban attı.
Tamam bak.
Adam demek ki senin de bir sözünü dinlemiş.
Tabi.
Adam senin de bir sözünü dinlemiş. Bir şey yok.
Bunu anlattım ama ben yaptım demedim. Ekstra sen bunu burada yapıldığını, hangi
Ya kanka ben sana perma
Aha.
saatte hangi günde yapıldığını nereden biliyorsun dedi.
ne zaman dedim? Niye bana şu an ihtimal çekiyorsun? Dur dur dur. Legend ben sana ne zaman perma dedim?
İftira mı?
Ben dedim ki permada ihtimalim var kanka.
Kaydım var. Kaydım var.
Al kanka kaydı göstersen ben.
Tamam bir dakika.
Ben sana perma atacağım falan demedim diyor.
Kaydı açacağım bir dakika. Kaydı açacağım, izleyeceğim.
Net şey.
Bana yalan atıyorsun diyor ekstra. Bu kaydımız bu kadar. Teşekkür ederim. 10 dakika boyunca bunu izleyebilirsiniz tabi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.